GameX TV'den herkese merhabalar. Aslı birazcık mola verdi. Şimdi sıra bende. Yanımda çok bilinen, çok iyi iki tane oyuncu var. Evet, yanımızda Ned Stark'ın Jon Snow var.
Değilim ben.
Ama öyle olduğunu söyleniyor.
Ya insanlar çok şey söylüyor yani.
Yani spoiler olmasın ama nesin peki?
Ya ben Targaryen'ım.
Evet, spoiler.
Adamın halası buradayken sen öyle ileri geri bir konuşma istersen.
Siz onun halası mısınız?
Ne sandın?
Peki Khaleesi, bir şey soracağım. En son kocanızın, ölen kocanızın adamları etrafınıza tavaf ediyordu. Neydi o?
Edecekler tabii lan, bu alemde bize yamuk olmaz.
Peki ejderhalardan bir tanesinin, bu piçin kardeşlerinden bir tanesinin ne yapacağı kontrol edeceği söyleniyor. Doğru mu?
Bizim olan bizimdir kardeş.
Peki biraz korkuyorum şu an. Her an kafama bir ejderha sıçabilir. Peki Jon Snow, sizin bir Akgezen olacağını söyleniyor. Doğru mu?
Ya valla ne diyeceksin yani, ne diyeceksin, hiçbir şey, ne bir şey anlatabilirsin yani.
Doğu'nun Jon Snow'u ile Güneydoğu'nun Khaleesi'si ile bir röportajın daha sonuna geldik. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Yo.
Sizin var mıdır?
Valla yoktur. <laughs>
Vallahi o zaman Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
GameX TV'den tekrar merhaba arkadaşlar. Yanımızda cosplayer Deniz var. Çevirmenliğini de Halil Bey yapacak. Merhaba.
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 <laughs> Gerçekten eğlenceli bir röportaj olacağa benziyor. Bu ne, hangi karakterdir? Biraz bize anlatabilir misin?
You know, this is the movies like the Mad Max or the games from the Metro 2K32 or the Fallout or the Borderlands. I get the idea from there, and it's like called like post-apocalyptic, but it's for my own, actually.
Sarıgazi'de bir inşaat işçisi kendisi. Sarıgazi'deki bir inşaat işi sırasında bir patlama oluyor sanırım tüpten falan. Oradaki bütün işçiler ölürken Deniz orada bir maske bulup takıp kurtulan Siirtli inşaat işçisini canlandırıyormuş.
Gerçekten acıklı bir hikayeymiş. Yani duygulandım. Peki bu karakteri yaparken, yani kostümü hazırlarken çok zorlandın mı? Yani çok emek görüyorum ben burada. Ve nasıl yaptın? Biraz anlatır mısın?
Yes, it was hard because getting the materials are not so quite easy.
Üzerimdeki Salih abimin sıva yaparken kullandığı, alttaki pantolon bizim boyacı Semih abinin giymiş. Alttaki ayakkabıları kunduracıdan kendisi zaten almış. Maskeyi gezi olayları sırasında yerde bulmuş. Öyle.
Peki çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Yeah.